Değerli arkadaşlar merhaba. Size Web üçü anlatacağım kısaca ve Web üç kripto para projelerini göstereceğim. Halihazırda prim yapan ve prim yapmasını beklediğim projeleri göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar uzman coin sitesinde zaten çok güzel anlatmışlar e, Web üçü. Biliyorsunuz bu Facebook, işte Mark Zuckerberg Metaverse ile alakalı bir açıklama yaptı ve Metaverse kripto para projeleri bir anda patladı. Şimdi sırada Web üç projelerinin olduğu düşünülüyor arkadaşlar. Web üç e, nedir diye baktığımız zaman burada bir açıklama yapmışım ama ben e, kendi açıklamamı yapacağım size. Arkadaşlar Web üç dataya sizlerin, yani insanların kendisinin sahip olması demektir. Yani Facebook, Twitter, orada başında bir tane adam var. Sizin bilgilerinizi istediği gibi pazarlıyor. Bu değil. Bundan çıkış ve herkesin kendi bilgisine sahip olması, bilgisini paylaşmadan sosyal medya benzeri hizmetlerden faydalanması. Böyle ifade edebiliriz. Zaten kripto paralara aşina olanlar biliyor, işte MetaMask cüzdanında bir anda internet sitesine bağlanıyorsun, çıkıyorsun. Senin kim olduğunu o internet sitesi bilmiyor. Aynı mantıkta sosyal medya uygulamalarında kullanabileceğiz. İşte buna Web üç deniyor arkadaşlar. Peki Web üç hali hazırda Web üç projeleri, kripto projeleri, kripto paralar hangileri arkadaşlar? Burada çok böyle bir kompakt bir liste yaptım arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Prim yapanlar var arkadaşlar. Bir kere Polkadot, Kusama, Leapyear, L P T ve Helium, yani H N T var arkadaşlar. Yani bunlar prim yapmış durumda ama yine de hala ben bunlara yatırım yapmak istiyorum diyenler olabilir. Bir de hali hazırda arkadaşlar prim yapmayı bekleyen ve haftalıkta da fincan kulp formasyonuna sahip olan, yani her an patlayabilecek olan Web üç kripto para projeleri var arkadaşlar. Bunların başında B T T geliyor. BitTorrent. Bunu zaten Türk kullanıcılar da çok aşina. Ee, Türk kripto para borsalarında da mevcut. Ee, bu da iyi bir şey çünkü pump yapmasını kolaylaştırıyor. Bunun dışında arkadaşlar size yeni e, gelebilecek, yeni duyabileceğiniz Ocean projesi var. Ve bir de Graph yani G R T projesi var. Bir de Filecoin var. Bunu duymuşsunuzdur. Fil. Bunlar da arkadaşlar haftalıkta fincan kulp formasyonuna sahip olan, her an patlamaya hazır ve popüler, yani şu an Metaverse'den sonra patlaması beklenen Web üç ailesine dahil olan projeler. Yatırım kararı sizlere aittir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sevgiler, saygılar, bol kazançlar.